Kanka gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben hep böyle yapıyorum. Mesela Loncam takımdan çıkıp gel. Evet. Kasalım kanka.
Çift yap. Ömer sen elmas kapmaca
Rahatsız etmeyin lütfen. Hazır vermeyelim. Şunu çift yap. Evet başla. Ne oldu? Arkadaşlar bu arada az önce 8 kişi izliyordu. Şu an 2 kişiye düştü nedense. Ama neyse gelişiriz. Yanlış şeyine gittim bu arada. Evet başlayalım.
Atmayı biliyorlar. Piper seni yedi.
Yalnız bu beni patlatırdı ya. Nopça oynadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Nopça oynadım. Nop gibi oynadım diyebilirim. Bu arada canlı yayın kapatıldı mı?
Geldin. Ömer.
Canlı yayın neden kapatıldı ki arkadaşlar?
He, yine öyle olsun. Ne yapsın Ömer?
Sesin hep çıkmış zaten senin canlı yayında. Bir susarsan iyi olacak. Ben izliyorum, benle oynar mısın? Ne olur. Tamam kanka, hepinizle oynayacağım zaten. Bir susarsan var ya. Ya of, beni bırakmadı. Ne oldu, ne oldu? Arkadaşlar yeni yayın açılmış yanlışlıkla ya. Evet.
Ne oldu ya? Canlı yayına bak ya. Kapandı yanlışlıkla. Neden kapandı ki ama ya? Arkadaşlar olsun. O zaman bu canlı yayına gelin. Kanka canlı yayın kapatıldı. Yeni canlı yayın açtık yanlışlıkla. Hazır ver. Arkadaşlar bu canlı yayında başlayacağız artık. Like'larınızı artık buraya atın arkadaşlar. Yanlışlıkla canlı yayın kapatılmış herhalde.
Like oldu.
Arkadaşlar buraya like atın buraya. Canlı yayın yine kapatılmış. Tamam, iyi gidiyoruz şu an. Yasin hoş geldin. Yeni yayına hoş geldin. Az önce arkadaşlar yanlışlıkla yayın kapatılmış. Kusura bakmayın. Ne olduysa artık. Arkadaşlar artık bu canlı yayına gelin. Lütfen like atın arkadaşlar. Yayınımız yine şey oldu. Abi bilgisayarla izliyorum şu an. Tamam kanka. Tamam, yeni oda kurdum arkadaşlar. Ama canlı yayın bozulması var ya. Çok kötü oldum şu an. Bu arada canlı yayın kalitesi iyi değil ya. Arkadaşlar bundan sonra canlı yayın kalitesini iyi yapmaya çalışacağım. Biraz kötü görünüyor kalitesi.
Hadi arkadaşlar like atın. 3 tane like sayımız var. Az önce 20 like sayımız var. Şimdi yeni canlı yayın olduğu için maalesef yeniden başlayacağız. Bazıları yayından gitmiştir biliyorum. Like çekin gençler, patlasın bu yayın. Bu arada Efe Batu, seni moderatör yapmak istiyorum. Sen iyi birisisin. Artık sen yönetebilirsin burayı. Yorumlar gelmiş mi? Hazır verin. Adamsın abi. Demiş. Arkadaşlar hala 3 like sayımız var. Lütfen yani. Ben şimdi hiçbir şey kasmayacağım. Beni öldürsünler. Öldür beni. Ben sadece izleyeceğim.
Pusmuş.
Selam abi. Mert Oktay hoş geldin. Kanka az önce yayın yanlışlıkla yayın konuşamadım. Yanlışlıkla kesildiği için yeniden canlı yayın kurdum.
Düşük bil.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar diğer arkadaşlarımız vardı az önce o yayında 27 arkadaşımız vardı. Onları da buraya çağırsanız iyi olur. 4 kişiyiz baksanıza.
Bak bak. İzle. Bomba.
İki tane bombacı mülayim var. Ve Enes kazandı. Şimdi Enes alıyorum. Alıyorum. Enes neredesin? Enes'cim gel. Ya şu omlet var ya. Bir tek o sıkıntı var. Keşke onu da halletseler iyi olur. Hep yayının ortasında yayın kapalıyor. Ondan sonra al sana canlı yayın. Abi kapatmayın şunu ya. Şu kapıyı kapatıp açmayın ya. Canlı yayını yapamıyoruz kardeşim. Öl. Öl. Ya ölmeyeceksin artık var ya, ne diyeyim sana ya. Yine arkadaşımı öldürdüler bu arada. Oğlum beni yeneceğinizi zannediyorsanız var ya. O zaman oha yenerler lan bunu bunlar. Lan bunlar beni yenerler.
Ben şunu alsam. Vur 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 vur. Ve yendik. Tamam. Ya like sayımız yine az arkadaşlar. Yani artık ne diyeyim. Başka diyecek bir şey yok. Yayını kapatmak zorunda kalırım o zaman. Yine mi kapandı ya? Neyse ben bunu kapatıyorum arkadaşlar. Artık bir dahaki yayına görüşürüz. Bir dahaki yayında artık o sıkıntıyı halledeceğim. Yayın çok kötü. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ama bugün aynı günde canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Şey yapmayın yani.